2025'e bomba gibi girdim ya, var ya lan, daha ilk günden hasta oldum zaten. Bir 4 gün falan boyunca sesim böyle Batman sesi gibi çıktı. Then you gonna love me. I'm not wearing hockey packs tarzında ortalıkta geziniyordum. Dün de dişimi kırdım. <laughs> Bugün de herhalde bir iki saat önce dişçiden çıktım. O yüzden böyle lokal bir narkozun etkisindeyim. Narkoz, patron, Don Pablo. O yüzden video esnasında böyle salyan falan akabilir, tamam mı arkadaşlar? Korkmanın lüzumu yok yani. Neden böyle, böyle oldu anlamadım anasını satayım ya. Böyle bir yıl başlangıcı mı olur lan? Acaba Sony ile Ubisoft'a çok fazla yüklendim diye mi oluyor bunlar? Adamlar şey yapmış olmasın anasını satayım. Sony'nin binasının tepesine çıkıp böyle Saruman'ın Orthanc'taki lanet okuması gibi yasseyare tarzında. Neyse ya, öyle çok da fazla yüklenmem bu sefer yani. Bu sefer derken bu videoda da yükleneceğim. <laughs> Ölsem ya burada. <laughs> Arkadaşlar gelin isterseniz ilk başta en bariz olandan bahsedelim. Yabancıların da dediği gibi Elephant in the Room ya da Yüzüklerin Efendisi'nden Samwise Gamgee Efendi'nin söylediği gibi Look Mr. Frodo, it's an oliphant. Olifant ne lan? Allah'ın köylüsü. Olifant ne? Elif, ant. Elif dedim. Ne? <laughs> Neyse. GTA 6 ve Half-Life 3 ile alakalı haberler düştü arkadaşlar. Bilmem farkında mısınız? Ben de tabii ki de birkaç gün gecikmeli olarak bunlardan size bahsedeceğim. Bu oyunlarla alakalı çok fazla hurafe duyuyoruz zaten biz. Ama bu hurafeler Jason Schreier denilen abimiz tarafından gelince işte orada böyle bir adamın artık gerçek bir ajan ya. Yani her yerde bir tanıdığı falan var bu adamın herhalde. Çünkü söylediği şey genelde tutuyor. Bazen attığı oluyor, tutmadığı oluyor. O da olabiliyor tabii ki de, bir şey diyemiyorum. Ve bu bariz olanların da en barizi aslında GTA 6 ile alakalı söyledikleri şeyler arkadaşlar. Jason abimiz GTA 6 ile alakalı 2025'te çıkmayacağını ve 2026'ya erteleneceğini söylemiş. Ve bununla alakalı olarak da, yani bunun sebebi olarak da şunu söylemiş. Rockstar biliyorsunuz Red Dead Redemption 2'nin yapımında böyle sonlara doğru artık zaten Red Dead Redemption 2 de gecikmişti ama sonlarına doğru personellerini çok fazla çalıştırdığı ortaya çıktı. Çalışanlar bir yerden sonra isyan etti. Aa, yeter lan bu nedir diye. Rockstar da öyle son derece güzel bir şekilde yaklaştı aslında bu konuya. Tamam arkadaşlar, söz abartmayın, bir sakin olun. Hey hey dostum indir o silahı tarzında. Sakin olun, bir daha yapmayacağız böyle şeyler dediler. Jason abimiz de bundan haz alarak şunu söylüyor. Büyük ihtimalle GTA 6'nın da yapımı sonlarına doğru yaklaştıkça insanları, çalışanlarını çok fazla yormamak için yapım sürecini biraz uzatacaklar. Bu son derece mantıklı bir çıkarım denilebilir onun için. Ve hani GTA 6'nın da çok ama çok büyük bir iş olacağından söz ediliyor. Hani Red Dead Redemption 2 bile geciktiyse GTA 6'nın gecikmesi kadar normal bir şey olamaz. Ki bence bir sakınca da yok. Ha şöyle bir şey yaparlarsa tabii ki de Rockstar'daki abilerimiz çok sevinirim. Gidip de PlayStation'la birlikte PC'ye de çıkartırlarsa ki videomuzun ilerleyen Dakikalarında konumuz biraz da bununla alakalı olacak. Aynı anda PC'ye çıkarırlarsa ben bir PC sahibi olarak ve PlayStation sahibi olmayan bir insan olarak inanılmaz mutlu olurum. Umarım öyle olur. Bir diğer haber de Half-Life 3 ile alakalı arkadaşlar. Half-Life 3 3. Biraz sıkıldık aslında. Her sene her sene bunun böyle hurafeler şey gibi oldu anasını satayım. Kıraathane muhabbetlerine döndü birazcık ama yapacak bir şey yok tabii ki de. Half-Life 3 ile alakalı bu arada sadece Jason Schreier abimizin lafı yok. Önce onu bir dile getireyim. Jason abimiz hatta Game Awards 2024'te yayınlanacak olan iki tane fragman aklınızı alacak derken büyük ihtimalle Half-Life'tan bahsediyordu. Half-Life'ın olmasını umut ediyordu. Yani buna dair bir duyum almış ama buna dair aldığı duyumu onaylaması, confirm etmesi bu zamana denk geldi. Ama onun öncesinde Gabe Follower isimli, Gabe Follower dediğimiz Gabe Newell abimiz, yani Valve'ın başındaki tombiş yanaklı abimiz var ya, her, her sene paracıklarımızı cukkalayan böyle. O abimizin takipçisi. Yani gidip sapık gibi evinin etrafında falan fotoğraf çekiyor. <laughs> Zannetmiyorum öyle bir şey yaptığını da. Umarım yapmıyordur. Gabe Follower isimli bu eleman daha önceden Half-Life Alyx'in çıktığını bir öngörmüş. Hatta bu farklı bir tarzda MOBA yapıyorlar dedikleri diye bir laf atıyor ortaya ve onun ardından hakikaten Deadlock açıklanıyor. Bu abiden çıkan en son hurafe de şu şekilde. Half-Life 3 şu anda test aşamasına girdi. Valve'ın çalışanları ve o çalışanların eşi dostuyla birlikte bir test aşamasına sokulacak. Bu insanlara test ettirilecek diye. Böyle bir şey attı ortaya bu abi. Şimdi diyebilirsiniz ki Gabe Follower ya tamam bunları bilmiş olabilir ama bilmediği de zibilyon tane şey vardır. Öngöremediği bir sürü şey olmuş olabilir. Ama bunun ardından 2025'in kutlaması olarak Half-Life 2'de ve Alyx'te yanlış hatırlamıyorsam seslendirme sanatçısı olarak çalışan Mike Shapiro isimli bir abimiz var. Bu abimiz kimi seslendiriyor? G-Man'i. Time. Is that really time again, Mr. Freeman? Diyen abimiz bu abimiz. Ve bu abimiz Twitter'ı öyle, Twitter değil artık adı X oldu da. X'i öyle çok yoğun kullanan bir insan değil. En son 2021'de, 2020'de pardon, Mart'ında bir şeyler paylaşmış ve onun paylaşımının ardından da Half-Life Alyx çıkmıştı. Açıklanmıştı daha doğrusu. Bir de Covid gelmişti. Onunla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Yani Mike abiye yüklenmenin bir lüzumu yok bu yüzden. Adam 2020'den sonra bu zamanı buldu. Yine Half-Life'ı hashtag olarak orada kullandı ve böyle beklenmedik sürprizler geliyor tarzında bir tweet attı bu abimiz. Orada yine biz bir heyecanlandık. Hani daha önceden de özellikle zaten seslendirme sanatçıları böyle Geralt'ı seslendiren abinin adını unuttum. Witcher 4'te Geralt'ın olacağına dair, yani ben de Witcher 4'te çalıştım da çıktım falan filan diye böyle Witcher 4'te Geralt'ın olacağına dair bir Spoiler vermişti bu adam. Ya bu ses sanatçılarının hani huyu bu herhalde adamların, bilmiyorum hani oyun sektörü içinden, direkt oyun sektörü içinden olmadıkları için böyle bir şeyleri oluyor herhalde, bilmiyorum. Spoiler veriyorlar abi adamlar işte. Ama Mike Shapiro'nun yaptığı tam olarak bu değildi. Adam tweetine dediğim gibi Half-Life'ı falan da hashtagledi yani. Hani Valve'dan gizli yaptığı ya da ağzından kaçmış bir laf değil bu, tamam mı? Adam açık açık yani beklenmedik sürprizlere hazır olun tarzında bir tweet de geldi. Ama onun da ardından Jason Schreier abimiz çıktı ve sadece şunu dedi. Half-Life 3 bu sene açıklanacak. Şimdi Jason abi deyince dediğim gibi akan sular duruyor. Bu abi dediyse evet, heyecanlanmamız gerekebilir. Ama dediğim gibi onun tahminen Game Awards'ta olmasını, açıklanmasını tahmin ediyordu, umut ediyordu ya da Jason abimiz. Öyle olmadı. Şimdi bu üçünü birleştirince insan bir heyecanlanıyor. Öte yandan şöyle bir şey de var. Bizim tontiş yanaklı o tatlı mı tatlı Gabe Newell abimiz de Half-Life'la alakalı bir tane böyle belgesel tarzında bir şeyin sonunda şöyle bir laf ediyor. Biz artık çok etkileyici bir teknolojik gelişmeyle birlikte olursa bir oyun çıkartıyoruz tarzında. Ne olarak düşünebiliriz bunu? Half-Life 2'yi çıkardıklarında fizik motoru konusunda adamlar inanılmaz aşmış bir şey çıkarmışlardı ortaya. Source motoruyla birlikte. Acayip fizikleri vardı oyunun. Yani dadından yenmez. İşte Half-Life Alyx'i çıkardılar. İnsanlar dedi ki ya VR bu oyun için yaratılmış. Yani bu oyun VR için değil abi. VR bu oyun için yaratılmış şeklinde. Ben oynayamadım. Oynamayı isterdim gerçi de. Yapacak bir şey yok. Garibanlık böyle bir şey. Ve Half-Life 3 için de tahminen böyle kafalarında olması da yetmiyor tabii ki de. Bu teknolojiyi ortaya koyabilecekleri farklı ve üstün bir teknolojiyi ortaya koyabilecekleri bir şey olması gerekiyor ki Half-Life 3'ü bununla birlikte çıkarsınlar. Ya tabii bu umarım Steam Deck falan filan değildir yani. Ve oyun, yani oyun içindeki bir teknolojidir diye umut ediyorum. Steam Deck olursa çok canım sıkılır yani. Neyse arkadaşlar, kıraathane hurafelerinden sonra aklıma gelen bir konuyla alakalı konuşmak istedim sizinle. Bu ay duymuşsunuzdur belki Spider-Man 2 ve Final Fantasy 7 Rebirth oyunları PC'ye geliyor. Şimdi bu oyunlar normalde PlayStation Exclusive oyunlar arkadaşlar. Sadece PlayStation özel değil mi? Gerçi nedir? Hani son 4-5 senedir PlayStation çok sağ olsun. Sony'ye teşekkür ediyorum buradan. <laughs> Sony'cim bu sene sana çok yüklenmeyeceğim Sony. Hiç merak etme. Onlara buradan teşekkür ediyorum. Büyük oyunlarını, her ne kadar Bloodborne'u koymamış olsalar da <laughs> bunların arasına, büyük oyunlarını ve bayağı hani böyle kaliteli oyunlarını PC'ye de çıkardılar. Ha tabii bu hani sadece bizim kara kaşımız kara gözümüz için yaptıkları bir şey değil arkadaşlar. Buradan deli de paralar kazandılar. İşin bir de Microsoft tarafına baktığımızda Microsoft'un öyle çok fazla şu anda exclusive oyunu yok. Yani hani Ben hiçbir PlayStation sahibinin çıkıp da lan keşke Starfield olsa da oynasak falan filan dediğini zannetmiyorum. Hani nedir? Belki Halo serisi. Halo serisi çünkü Amerika'da falan inanılmaz tutan bir seridir multiplayer tarafında. Ama ben herhalde Halo dışında aklıma gelen başka hiçbir oyunu yok. Ha şöyle bir şey var tabii ki de, mesela Elder Scrolls'u yapıyorlar şu anda Microsoft'un çatısı altındaki Bethesda. Elder Scrolls oyununu yapıyor. Şimdi gidip de Elder Scrolls gibi bir markayı PlayStation'a çıkarmamak büyük ama büyük süzme gerizekalılık olacaktır. Yani hani oradan edinecekleri parayı çöpe atarlar. Zaten hani Xbox satışları da PlayStation'ın falan gerisinde kalmış durumda. Bir de bunun üstüne gidip de hani biz exclusive kasacağız falan gibi. Yani bu adamlar Call of'a bile 10 sene verdiler mesela. Activision'ı satın almadan önce öyle bir teyitleri oldu ya Sony'ye. Hani 10 sene boyunca biz Call of serisini sizin PlayStation'ınız içinde çıkaracağız kardeş gibisinden. 10 senede gerçi kim öle kim kala Call of kalmaz belki anasını satayım, kim bilir. Neyse. Bir de tabii bunların dışında işte Microsoft'un bu sene gelmesi beklenen oyunlar var ki ben mesela PlayStation'dan özenip aslında bu konuda Microsoft'un da bu exclusive sayılan oyunlarını aynı zamanda Sony'ye de PlayStation'a da çıkarmalarını beklerdim. Çünkü ya o da bir konsol abi. Yani sen bir oyunu PC'ye yaptıktan sonra onu konsola optimize etmek daha kolay. Çünkü konsolun iki çeşit şeyi var. Hardware'ı işte. Yani hani bileşen farkı yok PC'lerdeki gibi, anladın mı? Yani bir kere yaptıktan sonra oyunu cart diye entegre edebilirsin diye düşünüyorum ben. Tabii oyun yapım firmasında falan çalışmadığım için bu da benim hurafem oldu. Bir nevi Jason Schreier oldum. <laughs> Ama ve lakin Microsoft bu yakın zamanda özellikle çıkacak Avowed oyununu mesela PlayStation'a açıklamamış abi. Ama Doom'u açıklamış mesela, Bethesda'dan gelecek bir oyunu. Bunun dışında Xbox'ta aslında anılan Fable oyununu da ben mesela PlayStation'a açıklamalarını beklerdim ama açıklamamışlar. Microsoft'un birazcık hani iade ziyaret yapmasının gerekli olduğunu düşünüyorum ben bu konuda abi. Çünkü Sony hakikaten adım atıyor ya bu konuda. Siz de abicim kendi exclusive'lerinizi, yani tamam, yani o kadar kaliteli Sony oyunları kadar kaliteli olmayacaktır ama single player oyunlarından bahsediyorum. <laughs> Concord'u unutun. Yine de böyle abi bakın biz de bunu aldık geldik size tarzında böyle bir iade ziyaret yapsalarmış çok daha iyi olurmuş. Çünkü şöyle bir durum var arkadaşlar. Artık oyun sektörünün bu exclusive, konsol exclusive oyunlardan, Nintendo'yu saymıyorum bu arada. Nintendo o ayrı bir dünya. O kendileri yaşıyorlar onlar. Komünler. Komün komün yaşıyorlar orada. Onları unutun. Sony'nin ve Microsoft'un konsolları arasında artık exclusive oyunların kalmaması gerektiğine inanıyorum ben. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu adamlar zaten yani yıllardır şunu söylemiyorlar mı?
Biz konsol satışlarından öyle o çok da karlar elde edemiyoruz. Zaten hani konsol üretmektense artık olay kendi kayıt sistemlerine, kendi işte PlayStation'ın PSN'ine, Microsoft'un Game Pass'ine falan üye almaya çalışıyorlar. Oralardan kar etmeye çalışıyorlar bu adamlar ve oralardan kar ediyorlar zaten. Hani konsolun kendisini satmak bu adamlara öyle çok da fazla para kazandırmıyor. Hani dediğim gibi oyunu tamam hani PC'ye entegre etmek, PlayStation'dan PC'ye entegrasyonu biraz zor olur eyvallah. Ama işte bu zorluğun veya hani bunun bütçeye olan, oyunun bütçesine olan yükünün entegrasyonu sağladıktan sonra oyunun satışlarından elde edilecek olan gelirden daha az olacağını düşünüyorum. Zaten hani daha fazla olsa, bütçeye girişi daha fazla olsa Sony yıllardır gidip de exclusive'lerini çıkarmazdı. Yani bu adamlar dediğim gibi PC'den de fıstık gibi kar elde ediyorlar abi. God of War'un, Horizon satışlarından falan filan. Exclusive oyunlardan kurtulmaları demek biz oyuncular açısından da inanılmaz güzel bir birden çok dünyaya hatta rahat rahat geçebileceğimiz manasına geliyor ya. Biraz da o yüzden aslında ümidim bu yönde en azından. Ya tamam bu adamlar da işte işin sadece oyuncu tarafından bakmamaya çalışıyorum. Firmalar açısından da inanılmaz bir büyük bir kar kapısı bu abi. O yüzden şu exclusive oyunları, hatta Sony bir krallık yapıp bu geçenlerde açıklama yapmışlardı işte God of War Ragnarok çıkmadan önce, yanlış hatırlamıyorsam. Geçenlerde dediğim de yıllar oldu. Exclusive oyunlar en az bir sene sadece PlayStation exclusive olacak diye. Bence o bir seneyi de kaldırsınlar abi. Yani direkt çıkarsınlar. Belki kafalarında şöyle bir şey olabilir yani. Hani oyunu, asıl oyunu yaptırdıkları işte Santa Monica Studio mesela God of War'u yapıyor. Bu adamları God of War'u yaptırtıyorlar. Daha sonra PC versiyonunun portunu bambaşka bir firma yapıyor. O sırada Santa Monica'yı başka yerde şey yapıyorlar. Eğer aynı anda hem PC hem PlayStation'a çıkması için Santa Monica'ya baskı yapsalar bu sefer oyunun başka yerinden bir şeyler patlak verecek diye korkuyor da olabilirler. Şimdi düşününce aslında mantıklı da anasını satayım yani. Gidip de Santa Monica'nın çünkü şey optimizasyona kasması bir garip olur. Ama Santa Monica yaptı zaten God of War Ragnarok'un da şeyini ya. PC versiyonu. Bakalım. Santa Monica ve Jetpack Interactive diye iki tane stüdyo yapmış gibi gözüküyor aslında PC için. Bilmiyorum. Ama dediğim gibi benim yegane umudum bu seneden bu exclusive muhabbetin ortadan tamamen kalkması ve şu Bloodborne'un <laughs> artık gelmesi. Tabii bu Half-Life 3'ten de hatta Half-Life 4'ten de daha zor bir hayal gibi gelmeye başladı. Ben boşuna Bloodborne diye andırıyorum burada. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.